Ay benim güzel kardeşim.
Az şöyle bir daha kaldıralım. Bu yana gelsin. Gelsin biraz.
Ve huve ala kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayate. Hayata gelindiği zaman bir anne, bir baba, akrabalar büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk duyarlar. Ancak Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu sayılı nefes sona erdiği zaman, Azrail nefesi aldığı zaman, canı aldığı zaman geride kalanlar, bizler büyük bir hüzün, ızdırap içerisinde oluyoruz. Ama bizler mümin insanlarız. Burada boynu bükük, gözü yaşlı bıraktığımız sevdiklerimizi göreceğiz. Mustafa kardeşimiz de bizleri orada bekliyor olacak. Kardeşimizin geride kalan akrabalarına, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Cenab-ı Mevla kendisine rahmet eylesin, yakınlarına sabırlar versin. Kardeşimizi mümin, muvahhid, ahlaklı bir insan olarak biliyordunuz değil mi? Evet. Mümin, muvahhid bir kardeşimizi değil mi? Şahitlik yapıyorsunuz değil mi? Evet. Allah şahitliğinizi kabul buyursun. Kardeşimize hakkınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Allah helalliğinizi kabul buyursun. Cenaze namazı. Resulullah için salavata, meyit için duaya. Salavat-ı şerifelerini okuyoruz. Ana imamun limen teb'ani ve teb'ani. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.